Merhaba arkadaşlar, Chess Live TV kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konuğu anlatarak 16-0 oynayacağım. Arkadaşlar, videoya geçmemişten önce kanala abone değilseniz ise abone olarak ve videoya eğer beğenirseniz ise like atarak destek olabilirsiniz ve yorumlarda video ile ilgili yorumlar ve nasıl videoların devamı gelsin öyle yorumlar yaparsanız mutlu olurum. O zaman arkadaşlar geçelim maçımıza. Katıl tuşuna basalım. Bakalım arkadaşlar. Rakibimiz kim olacak? Göreceğiz. Rakip eşleşmeyi bekliyoruz şu an. Ve rakibimiz geldi. South Afrika'dan rakibimiz eşleştik. Bakalım. Tamam. Berze attı. Biz atmayacağız arkadaşlar. Çünkü anlatarak 16-0 oynadığımız için. At F3 oynayalım. Hafif taşımıza çıkalım. Rakip E5 oynadı. Piyonu boşa koydu. At E5 piyonu alalım. Fil C5 oynadı. Tamam. D4 oynayarak rakibin filine baskı edelim ve merkezi alalım. Şimdi burada çok hamle var ama ben burada E3 oynayacağım. Filimin yolunu açacağım. At B6 hafif taş çıktı. Fil D3 oynayacağım. Hafif taşımla çıkacağım. Rok attı, şahını savundu. Biz de rok atacağız. Şahımızı kontrol edeceğiz. Savunacağız. Ve bakalım. Şimdi D5 oynadı. Merkezi tuttu ve filinin yolunu açtı. Biraz düşüneceğiz burada. Nasıl oynasak diye. Tamam. O zaman burada bu filimizi biraz şu an iyi değil. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. O yüzden ben burada B3 oynayacağım. Filmi bu yapaydan çıkacağım. At D7 oynadı. Tamam. Burada at D7 alsam aslında da sıkıntı olmaz ama tamam, fil B2 oynayacağım burada. Çünkü at B7'yi düşünmedim. Tamam, D çarpı 5 oynayacağım. Şu an piyon double ama şu an rakibin merkezinde olduğu için piyonumuz çok güzel duruyor konum bize. At G4 oynayarak piyona baskı etti. Bu hamle yanlış. Çünkü rakibin şu anlık yani atının kısıtlı yollara, mesela H3 gibi hamleye atını H6'ya gidebilir sadece olarak. O yüzden ben burada biraz da düşüneceğim. Ve burada At D2 de aslında hoşuma gidiyor burada. Güzel hamleye benziyor. Tamam, H3 oynayacağım. Çünkü niye yani atını kovayım ilk. Sonra at D2 oynayalım. Ve bakalım şu an rakip ne oynayacak? C5 oynadı. Tamam, ben burada vezirimizi E2'ye çıkalım. Aktifleştirelim. Kaleler arasında bağlantı kuralım. Şimdi kale AD1 oynayalım. F hattında kalemizin işi olur. Yani belli de zaten olabilir. F6 gibi mesela hamleler oynayabilir rakip burada. Vezir H4 oynadı. Bu hamleyi beğenmedim rakip adına çünkü bu yani bir şey istemiyor. Biz burada o zaman C4 oynayalım burada. Tamam. Bakalım ne oynayacak rakip burada. D4 oynadı. Bu hamle yanlış. Çünkü E çarpı D4, C çarpı D4'ten sonra at B3 ile piyon kazanıyorum. O zaman bu varyanta geçelim biz. C çarpı D4, at B3 ile çatala katalım rakibimize. Burada piyonu atla da alabilirim. Ama ben atla alacağım. Çünkü vezirleri de değişmek istiyorum aynı zamanda. Ama piyonu uydu bu arada. Ve rakip ne? Vezir uydu rakip şu an. Rakip vezir uydu şu an. Rakip için konum tek şu anlık arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Çok kolay maç oldu yani. 18 hamle. Tamam, fil D4 oynadı. Fil D4 oynayalım. Şu an fillerimiz rakibi baskı yapıyor. Burada fil G7 gibi bir taktika var. Şimdi şah G7 oynarsa vezir G5 şah at gidiyor. Konum neredeyse rakip için çok kötü. Hatta burada vezir F6 bir şah çekelim. Çünkü vezir H6 F5 oynadığı zaman E6'yı şahla alalım. Bakalım. Vezir H6 alalım burada. Şimdi mat istiyoruz. Bu fili de alalım. Fil F5 oynayalım. Piyon da alalım. Kale A E8 gibi hamleyi vezir H6 oynayacağım. Ha, pardon, vezir H6'ya. Evet, vezir H6 oluyor. Kale F5'e kale D7 var. Güzel. Ama vezir H6 oynayalım. Kale F5 fil alırsa kale D7. Yani mat oluyor burada birkaç hamleye.
Rakip çok yani kolay oynadı açıkçası. Onu söyleyelim. Tamam arkadaşlar, maç bitti. O zaman ilk olarak bu maçımızın analizini de edelim sizler için. Yani çok analiz edilecek bir şey de yok aslında. Sadece bazı varyantlar var burada sizler için öğretici olabilecek. O zaman hadi bakalım. Maçı 98 doğruluk oynadım. Bu da çok güzel. At F3 hafif taş mı çıktım. Rakip E5 oynadı. Bedava piyon verdi. At E5 aldım. Fil C5 oynadı. D4 ile tempo kazanarak ve rakibin filine baskı ederek ve merkezi tuttum. Fil B6 oynadı. E3 oynayarak filimin hattını ve vezirin de hattını açtım. At B6 hafif taş çıktı. Fil D3 oynadım. Hafif taş mı çıktım. Rok attı. Rok oynadım. D5 oynadı. B3 oynadım. Burada çünkü bizim filimiz çok kötü olduğu için yani aslında böyle diyeyim arkadaşlar. Satranç kurallarına uyarsanız Stockfish gibi oynarsınız yani. Çünkü mesela bakın arkadaşlar. Şu anda zaten burada bilgisayar H4 gibi hamle önermiyor ki bu da çok kötü hamle. Bunu önerirse önerirse RP0 önerir yani o biraz yani çok ilginç. B3 oynayalım. Bir Stockfish'lerden farklı. B3 oynuyoruz. Şimdi fil A3 falan istiyoruz. Yani filimizi bu yataydan geliştireceğiz. Tamam, burada fil B2 çok güzel hamle çünkü ben burada hesaplamıştım. At G4 yanlış hamle burada. Ben doğrusu burada ben biraz düşündükten sonra at D7'ye burada biraz düşündüm aslında arkadaşlar, videoda gördüyseniz. Burada fil B2 oynadığım zaman bunu hesaplıyorum. At D7, at D2 nasıldır? At C5, işte ben bunu hesaplıyorum yani tamamıyla. Ama burada bu fili kaçarız ya burada. Yani bunu da kaçabiliriz. Yani böyle. Ama o konumda çok kötü oluyor. At H6, at D2, C5, vezir E2, vezirimize çıkıyoruz. Fil C7, kale A D1. Çok güzel hamle. Kalemizi D yatayına getiriyoruz. Hattına getiriyoruz. Vezir H4 oynadı. C4 oynayarak rakibin D5'teki merkezi piyonuna baskı ettim. D4 oynadı. E çarpı D4 aldım. C çarpı D4, at F3, vezir H5 oynadı. At D4 oynadım. Şimdi vezirleri değişmeye teklif ediyorum. Ama burada rakip çok yani çok kötü hamle yaptı. Uyudu burada resmen. Burada artık konum çok rahat kazanç bana arkadaşlar. Hatta burada vezir E5 gibi hamleye bile kazançmış. Ama fil G7 çok güçlü hamleymiş Stockfish'in. Ama vezir F6 çok güzel hamle çünkü burada vezir H6 F5 var. Vezir E6 aldığım zaman fili şahlanmış olmuyorum. Ama bakın arkadaşlar, burada bir şah artık mecburi çünkü mat istiyorum şu an. Ve filmde burada vezir H7 mat istiyorum. Vezir E6 ve bu konumda artık vezir H6, kale D7 ve mattan çıkış yok. Tamam arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Videonu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Sıradaki videolarda görüşmek dileğiyle o zaman. Kendinize iyi bakın. Satrançla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.